Bugün de evimi temizleyeyim. Ah, ne oldu buna? Aa, çalışmıyor. Bozuldu. Bir tamirciye götürmem lazım. Şurada Atalay tamirci vardı, oraya götüreyim.
Anne, anne.
Bunu tamir edebilir misin?
Tamam.
Tamirci setini alabilir misin acaba? Var mı tamirci setin? Tamam, ben bekliyorum burada seni kızımla beraber. Acaba bu tamirci tamir edebilecek mi bilemiyorum. Wow, bu nasıl bir tamirci seti?
Hem de bunu sana almıştım biliyor musun?
Öyle mi? Bu makineyi yapmak için özel mi aldın yoksa?
Akşam. Ama çok.
Aa, evet. Bakalım içinde neler var bu tamirci setinin. Hey, burada araba var.
Arabalar vur.
Oo.
Sessinler.
Ah, sanırım tamirci setlerini görmeye başladım. Hadi tamir et. Çok lazım bana, misafirim gelecek. Annem. Efendim anneciğim. Hadi tamire başlamayacak mısın?
Başladım.
Tornavidayla içini açacak sanırım. Gördün mü kızım? Evet. Başka hangi malzemeleri kullanacak acaba? Hey, o da ne?
Çekiç.
Bir çekiç, evet.
Bum.
Tamirci, tamir oldu mu? Tamirci Atalay.
Olmadı.
Olmadı mı daha? Aa. Ha, sanırım kardeşin de sana yardım etmek istiyor. Aa, anahtarı mı verdin ona da? Sen de anahtarla yap. Evet.
Anne bak.
Hadi. Efendim oğlum.
Seni tamir edin.
<laughs> Evet, sanırım artık tamir oldu ha?
Olmadı.
Yavaş. Hey, o bir testere mi? Aa, bu da ne? Çok... Hey, onun adı da ne? Ne kadar ilginç bir şey.
Deniz anahtarı.
Öyle mi? Ne yapacaksın onunla? Oo, çok ilginç bir aletmiş.
Hey, iki kardeş tamircisiniz siz sanırım. Tamam mı, oldu mu artık? Bak bakalım. <gasps> Evet, çalışıyor. Yaşasın. Artık çalışıyor.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Bunun ucuna bana bir tane şey verir misin? Hangisi olur? O mu olur? Deneyelim bakalım. Nasıl takacağım ben bilmiyorum bunu.
Bak bak.
Sen takabilir misin acaba?
Bak şöyle bak. Şöyle.
Hı hı.
Şöyle. Tık sesler.
Tamam. Teşekkür ederim. Ben hemen bununla süpürmeye başlayayım. Hey.
Ama büyük.
Burada bir yanlışlık var. Belim ağrıdı. Bunun daha uzun olması gerekmiyor mu?
Bak.
Ah, o da mı var? Tamam. Onu da alayım. İkisi kaç para?
3 para.
3 para. Tamam.
100 lira para.
Bunu da al. 100 lira mı 3 lira mı?
3 lira.
Hangisi? 100 lira. Tamam. Teşekkür ederim. Tamirci Atalay, kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.